Merhaba, ben Furkan. SwiftUI Bootcamp serisinin otuz üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda toggle anlatacağız. Peki toggle nedir? Arkadaşlar, toggle böyle aç kapa butonu şeklinde düşünebilirsiniz. Bunu yapacağız. Çok vakit kaybetmeden hemen yeni bir proje oluşturmakla başlıyorum. Evet, Xcode'umu açtım. Yeni bir proje oluşturuyorum. iOS'tan app'i seçtim ve adına Toggle Bootcamp ismini verdim arkadaşlar. Ardından dosyaların kurulacağı yeri seçtim. Create dedim ve Xcode'u bekliyorum. Evet, Xcode kendine geldi. Hızlıca toggle'ın ne olduğunu bir görelim arkadaşlar. Hemen editörümüze bir toggle yazalım. Şimdi toggle yazdığım zaman beni birkaç tane seçenek karşılıyor. Biz is on ve label olanını kullanacağız arkadaşlar. Is on yani aktif mi değil mi bunu soruyor. Label'da da e, onun bir text'ini belirtmemizi istiyor. Gelin bunu bir yapalım hemen. Bool türünde bir değişken istiyor ve binding olmasını istiyor arkadaşlar. Bunun için hemen bir tane değişken oluşturalım. State var toggle is on adını verelim ve boolean tipinde olduğunu belirtelim. Default olarak da kapalı gelsin. Geldim hemen bunu buraya toggle toggle is on olarak verdim. Şimdi benden e, label vermemi istiyor. Gelin label'ı da hızlıca bir verelim. E, label olarak ne yazacağız? Text yazacağız. Diyeceğiz ki aktif mi olarak değiştirdim. Bakın hemen ekranıma geldi. Aktif mi yazıyor ve bir adet toggle'ım var. Aç kapa yapabiliyorum. Peki bunu nerede kullanabiliriz? Arkadaşlar bunu bildirim alma, kapama gibi butonlarda da kullanabilirsiniz. Veya e, bir uygulamanız olduğunu düşünelim. Bir arkadaşlık uygulaması olduğunu düşünelim. E, aktif pasif hale getirmeyi yapabilirsiniz. Yani işte statüsü online veya offline olarak belirtebilirsiniz. Hatta gelin biz bunu e, online offline modunu bir yapalım. Bakalım neler olacak. Bunun için isimlendirmeyi de bir düzgün yapayım diyorum ve e, is online olarak adlandırıyorum arkadaşlar. Ardından içeriği şöyle hızlıca bir temizleyelim ve buraya bir tane hashtag vereyim. E, bu hashtag bizden status bekliyor olacak arkadaşlar. Ardından e, yanında da ne yazıyor olacak? Online ya da offline yazıyor olacak. Bunun için ne yapacağız? Is online diyeceğiz ve bu eğer true'ysa, is online'ın değeri true'ysa bana gelecek burada online yazacak. Ama değilse gelecek offline yazacak. Evet, bakın şu anda offline yazıyor. Şimdi hazır buraya gelmişken şuraya bir tane bir spacer ekleyelim. Bunu üst tarafta görelim. Güzel. Ee, ardından bir de şurayı bir e, şurayı title olarak gösterelim ki büyük olsun, küçük durmasın. Güzel. Yazılarımızı da hatta bold yapalım.
Bold. Güzel. Bunu da bold yapalım. Tamam, süper. Şimdi buradaki değeri değiştirebilmek için artık bir toggle ekleyebilirim. Geldim hemen burada bir tane toggle ekliyorum arkadaşlar. Is on ve label olanını kullanacağım. Ee, binding bekliyor bizden. Neyi vereceğiz? Elbette ki is online'ı vereceğiz. Dolar işaretini koymayı unutmuyorum. Is online dedim. Ardından label kısmında da text olarak statüyü değiştir yazsın. Ya da İngilizce olsun. Change status yazsın. Hatta şöyle olsun. Evet, her şey aslında hazır. Şu anda yapmam gereken tek şey butonu sağa sola sürüklemek olacak ve değişimi görmek olacak arkadaşlar. Gelin bunu yapalım ve uygulamamızı yavaştan bitirmiş olalım. Geldim, bastım. Bakın status online'a döndü. Çektim tekrardan geriye, offline'a döndü. Evet arkadaşlar, toggle dersi bu kadardı. Lütfen siz de sürekli olarak kod yazmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın ki kod yazdıkça gelişirsiniz. Aksi halde gelişmeyeceksiniz. Kontrol edebilmeniz için aşağıya GitHub linki de bırakıyor olacağım arkadaşlar. GitHub sayfasında ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca bir blog açtım arkadaşlar. Orada da detaylı yazıya ulaşabileceksiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.